Selamlar dostlar. Futbolun İzinde kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz Fenerbahçe'nin vezir mi yoksa rezil mi ettiğini bir türlü anlayamadığımız hocası Fenerbahçe'nin İskender Büyüğü Jorge Fernando Pinheiro de Jesus. Öncelikle Jorge Jesus'un futbolcu olduğu dönemle başlamak istiyorum. Fakat korkmayın, teknik direktörlük kariyerinin aksine çok da fazla konuşulacak bir şey yok Jesus'un futbolculuk kariyerinde. Jorge Jesus ilk olarak birçok yıldız Portekizli'nin çıktığı ve bu işi en iyi yapan takımlardan biri olan Sporting Lisbon'da başlıyor profesyonel hayatına. Fakat o dönemde Sporting Lisbon'un bu işi nasıl yaptığını da bilmiyoruz. Zira dedem 68 yaşında. Futbolculuk yaptığı dönemde orta sahanın sağında görev yapıyor Jesus ve 16 yıllık futbol hayatında çok da fazla aşina olmadığımız birçok kulüpte forma giyiyor. Fakat bu takımların hiçbirinde istenilen performansı veremiyor ve birçoğunda yedek oturuyor Jesus. 16 yılda yaklaşık 160 maçta kadroda olan Jesus 1989 yılında aktif futbol kariyerini bırakarak emekli oluyor. Jorge Jesus teknik direktörlük kariyerine 1993 yılında Portekiz'in Amora kulübünde yönetici olarak başlıyor. Daha sonra Felgueiras'ın başına geçiyor ve 2 yıl takımı yönettikten sonra eski takımı Estrela de Amador'un başına geçiyor ve 8 sezon boyunca takımını üst sıralarda tutuyor. 2003 yılında küme düşmek üzere olan, şimdilerde Ricardo Quaresma'dan tanıdığımız Vitória de Guimarães'in başına geçiyor ve takımı küme düşmekten 2 puan farkla kurtarıyor Jesus. Arada Moreirense, União Leiria, Belenenses gibi takımları da yönetiyor Jorge Jesus ama buralarda çok da fazla konuşulacak bir şey yok. Buraya kadar her şey normal. Herhangi bir eski futbolcunun yapabileceğini yapıyor Jesus. Asıl teknik direktörlük kariyeri bundan sonra başlıyor zaten Jorge Jesus için. Yıl 2008. Portekiz'de. Memleketinde Braga'nın teknik direktörlük koltuğuna oturuyor Jorge. Aslında çok parlak bir sene geçmiyor ligde. Şampiyon Porto'nun tam 20 puan gerisinde 5. sırada bitiriyor ligi ama Avrupa'da iyi işler çıkartıyor Jorge Jesus ve o sezon UEFA Avrupa Ligi'nde Bayern Münih, Bolton, Aris ve Kızıl Yıldız'ın da bulunduğu gruptan Bayern Münih'in hemen 2 puan gerisinde namağlup biçimde çıkarıyor Braga'yı. Ve yıl 2009. Jesus'un kariyerinin prime döneminin başlayacağı Benfica ile yolları kesişiyor nihayetinde. Jesus, Benfica'nın başında bitirdiği ilk sezonda harikalar yaratıyor. Benfica sezon sonunda ikinci olan Jesus'un eski takımı Braga'nın tam 5 puan önünde şampiyonluğu ilan ediyor. Sadece bu mu? Değil. Benfica o sezon Taça da Liga adı verilen Portekiz Kupası'nda kazanıp 2'de 2 yapıyor. Jesus'un icraatleri bitti mi? Bitmedi. Benfica o sezon Everton, Bate Borisov ve AEK'in de bulunduğu UEFA Avrupa Ligi gruplarında yalnızca bir mağlubiyet 15 puanla lider olarak çıkıyor. Son 32 turunda Hertha Berlin'i, son 16 turunda Marsilya'yı eliyor Jesus'un öğrencileri ve çeyrek finalde İngiliz deviyle eşleşiyor. UEFA Avrupa Ligi çeyrek finalinin adı Benfica Liverpool.
Portekiz'de Estadio de Luz'da müthiş top oynuyor Jesus'un takımı ve 2-1 deviriyor İngilizleri. Her şey güzel gidiyor fakat Anfield'da işler öyle olmuyor ve 4-1'lik Liverpool üstünlüğüyle eleniyor Benfica. Ve 2009-2010 sezonu. Bir lig kupası, bir yerel kupa, bir çeyrek finalle kapatıyor Jorge JESUS. 2010-2011, 2011-2012 ve 2012-2013 sezonları ligde çok da parlak geçmiyor Benfica için. 2010-2011 sezonunda tam 21 puanlık hezimet gibi bir üstünlükle Porto'ya kaptırıyor ligde kupayı Jesus. Şampiyonlar Ligi'ne gelecek olursak orada da iç açıcı bir sonuç yok. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Schalke ve Olympique Lyon'un arkasından 3. sırada bitiriyor grup aşamalarını Benfica. Fakat Avrupa Ligi'nde yoluna devam eden Jesus ve öğrencileri son 32 turunda Stuttgart'ı, son 16 turunda müthiş bir futbolla Paris Saint-Germain'i, çeyrek finalde ise PSV Eindhoven'ı eleyip yarı finale çıkıyor. Fakat Jesus eski takımı Braga'yı deplasman golü avantajıyla finale ligdeki rakibi Porto'nun karşısına gönderiyor ve ligdeki şampiyon Porto burada da kaldırıyor kupayı. Üstelik Jesus'un iki rakibi finalde karşılaşırken Jorge yarı finalde elenmiş oluyor. Gelelim 2011-2012 sezonuna. Bu sezonda geçen sezon gibi çok da parlak değil Jorge Jesus ve öğrencileri için. Ligde 6 puan fark var ve şampiyon yine yeniden Porto. Ve Taça de Liga yeniden Benfica'nın ellerinde. Gelelim Şampiyonlar Ligi'ne. Şampiyonlar Ligi'nde iyi işler çıkarıyor Jesus sezon. Basel ve Manchester United'ın olduğu gruptan 12 puanla lider çıkıyor Benfica. Son 16 turunda Zenit'i eleyen Jesus çeyrek finalde yine bir İngiliz devine Chelsea'ye takılıyor ve yine evine dönüyor. 2012-2013 sezonu. Portekiz'de kupa yine nerede? Kupa yine Porto'da. Fakat bu kez bir puan farkla. Zira bu kez Avrupa'da daha farklı bir hikaye var Benfica için. Benfica Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona, Celtic ve Spartak Moskova'nın olduğu gruptan 3. olarak Avrupa Ligi'ne düşüyor. UEFA Avrupa Ligi'nde son 32 turunda Bayer Leverkusen'i, son 16 turunda Bordeaux'u, çeyrek finalde Newcastle United'ı eliyor Benfica ve yarı final. Jesus'un yolu ilk kez Fenerbahçe ile burada kesişiyor. Kadıköy'de oynanılan maçta Fenerbahçelilerin hala 11 sene sonra bile rüyalarına girecek olan Cristian Baroni'nin kaçan penaltısı hariç işler Fenerbahçe için iyi gidiyor ve Fenerbahçe 1-0 yeniyor Benfica'yı. Fakat o kaçan penaltı aslında Estadio de Luz'da, Portekiz'de lazım oluyor Fenerbahçe'ye. Gökhan Gönül'ün sakatlanıp hastaneye kaldırıldığı maçta Benfica 3-1 mağlup ediyor Fenerbahçe'yi ve finalde Chelsea'nin rakibi oluyor. Finalde 90+3'te yediği golle Avrupa Kupası'nı Chelsea'ye kaptırsa da Jesus'u dünya tanımaya başlıyor artık.
2013-2014 sezonu şüphesiz Jorge Jesus'un prime dönemi. O sezon Benfica Ligi ikinci bitiren Sporting Lisbon'un tam 7 puan önünde lig şampiyonluğu almakla kalmıyor, yerel 2 kupanın da sahibi olarak 3'te 3 yapıyor. Ama bu kadar mı? Değil. Çünkü Benfica'nın Avrupa karnesi yine en az geçen sezonki kadar parlak. O sezon Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain, Olympiakos ve Anderlecht'in olduğu grupta ikinci Olympiakos ile aynı puanda üçüncü olarak Avrupa Ligi'ne gidiyor Benfica ve UEFA Avrupa Ligi'nde son 32 turunda Yunanistan'ın PAOK ekibini, son 16 turunda İngiliz devi Tottenham'ı, çeyrek finalde AZ Alkmaar ve yarı finalde Juventus'u eleyen Jesus, finalde bu ligin gediklisi Sevilla ile karşılaşıyor. Mükemmel geçen 90 dakika golsüz sonuçlanıyor ama bu kez de penaltılarda kupayı rakibine teslim ediyor Benfica ve Jesus Avrupa şampiyonu bir teknik direktör olmayı ikinci kez kaçırıyor. Bir sonraki sezon Avrupa'da çok da konuşulacak şeylere imza atmıyor Benfica ama ligde yine şampiyon ve yerel kupa yine Jorge Jesus'ta. 2015-2016 sezonu çok enteresan bir sezon Jesus'un kariyerinde. Çünkü Jesus 3 lig kupası, 6 yerel kupa kazandığı, 2 kez UEFA Avrupa Ligi'nde final oynattığı takımın ezeli rakibi Sporting Lisbon'la anlaşıyor. Aslında böyle şeyler kendi liglerindeki yabancı hocalar için gayet doğal şeyler. Çünkü genelde gelen yabancı hocalar bir bağ kurmazlar. Onlar aldıkları paraya, kazandığı kupaya bakar. Ama Jesus bir Portekizliydi ve senelerce başında durduğu sayısız kupa kazandığı takımı dolgun bir ücrete değişmişti. O sezon finansal sıkıntılar çeken Benfica, Jorge ile bir türlü ortak yolu bulamıyordu. Nitekim Jorge dolgun bir ücret karşılığında Benfica'nın ezeli rakiplerinden biri Sporting Lisbon'la anlaşmıştı bile. 3 sene Sporting'le yola devam etti Jesus. Uğruna terk ettiği eski takımının onsuz da başardığı iki şampiyonluğu yakından seyretmiş oldu. Bu 3 sezonda Jorge Jesus sadece son sezonda yerel kupayı almayı başarıyor Sporting'de. Hal böyle olunca Sporting'de de ayrılık çanları çalmaya başlıyor tabi. Ve Jorge Jesus bir kere daha parayı seçip Arabistan'ın Al Hilal takımının yolunu tutuyor. Al Hilal de açıkçası çok başarılı bir sezon geçirmiyor. Ligi şampiyon Al Nassr'ın 1 puan gerisinde ikinci sırada tamamlıyor ve Arabistan kariyeri de bitiyor Jesus'un. Sıradaki durak Brezilya'nın başarılı ekibi Flamengo. Brezilya'da güzel bir sezon geçiriyor Jorge ve Brezilya ekibini 1 puan farkla şampiyon yapıp 7 senelik şampiyon hasretine son veriyor. Fakat yıllar sonra yeniden başardığı şampiyonluk tatlı gelmiş olacak ki Jesus Avrupa'ya geri dönmek istiyor. Benfica'da Bruno Lage'den boşalan bir koltuk var. Ve Jesus o kadar şeyi başardığı takıma geri dönmek için can atıyor tabi. Peki Benfica cephesi? Aslında Sporting Lisbon'a gidip Benfica'yı para uğruna bıraktığı için kızgın Benfica'lar ona ama Benfica yavaş yavaş Avrupa'daki o hükmü de kaybediyor. Jesus'un da bu işi iyi yaptığını iyi biliyor Portekizliler ve 2020-2021 sezonu Jorge Jesus yeniden Benfica'nın hocası. O sezon eminim ki Jorge Jesus için çok mistik bitmiştir. Çünkü o sezon şampiyon Sporting Lisbon oluyor. Aslında kader bir nebze intikam almış oluyor Jorge Jesus'tan. Sıradaki durak son 5 yılda 6 kere teknik direktör değiştiren Fenerbahçe.
Şimdi buraya başlamadan önce size bazı veriler aktarmak istiyorum. Jorge Jesus'un prime dönemini yaşadığı Benfica, Portekiz Ligi'nde son 20 sezonda tam 7 kere şampiyon olmuş ve bu 7 sezondaki şampiyonlukları 4 ayrı teknik direktörle almış. Bu şampiyonlukların sadece 3'ünde başında Jorge Jesus var. Yani işin ucunda zaten başında kim olursa olsun yaklaşık 2,5 senede bir şampiyon olan bir Benfica var. Geçelim Sporting'e. Geçen 3 sezon ve tam olarak ligde başarısız 3 sezon. Geçelim Jorge Jesus'un Al Hilal kariyerine. Bir sezon ve başarısız bir sezon. Geçelim Flamengo'ya. Bir sezon ve şampiyonluk. Şimdi şöyle bir Brezilya Ligi'ni inceleyelim. Flamengo Brezilya Ligi'nde 8 şampiyonlukla ligin en fazla şampiyon olan ikinci takımı konumunda ve bu şampiyonlukların hepsini farklı hocalar kazanmış. Jorge Jesus sadece Avrupa'da Benfica'ya ekstra bir hocanın yaptırabileceklerini yaptırmış o kadar. Ha bu arada Jorge'nin başına gittiği Flamengo zaten hali hazırda son şampiyon. Yani şampiyon bir ekip. Ve son Benfica sezonu. Büyük umutlar, büyük hüsran. Fenerbahçeliler belki bana kızacak ama amacım Jorge Jesus'u gömmek falan değil dostlar. Fakat şunu anlatmaya çalışıyorum. Jorge Jesus Türkiye'ye geldiğinde oluşan o büyük heyecan lig için değil Avrupa için olabilirdi. Nitekim orada da maalesef temsilcimiz Fenerbahçe Avrupa Ligi'nin gediklisiyle Sevilla ile eşleşti ve Avrupa'ya veda etti. Jorge'nin övülecek yanları tabii ki çok fazla. Misal artık kaybetmiş, şampiyon olmamayı alışkanlık haline getirmiş bir kulübü hala şampiyonluk yarışı içerisinde tutuyor. Oynattığı hücum futbolu izleyenlere zevk veriyor. Takımda iyi yerlere taşıyor ama eleştireceğimiz şeyler de bir hayli var bence ki Karagümrük maçında bu adamlara dua etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Kadıköy'de 10 kişilik Beşiktaş'tan 4 yemiş bir camia bir de Karagümrük'teki puan kaybına haklı olarak seni kapıya koyardı hocam. Eleştireceğimiz şeylerden ilki ve bence en büyük olanı şu ki, rica ediyorum. Futbolla arası iyi olan, futbolu iyi bilen bir Fenerbahçeli arkadaş bu çocuğun neden maçlara ilk 11 çıkmadığını bana anlatabilir mi? Ben anlam veremiyorum. Beşiktaş derbisinde harika top oynayan, derbide belki de kazandığın tek şey olan, hafta içi maçta oyuna girip golünü atan Arda Güler neden ilk 11 başlamaz? Anlamak çok güç. Belki başka bir videoda tartışırız. Geçelim bir diğer konuya. Benim bu ligde kesinlikle üçlü savunma olmaz gibi bir derdim yok. Doğru futbolcular ve doğru taktikle her şey olur. Fakat Fenerbahçe'nin güncel kadrosuyla bu işin olmayacağı aşikar. Tıpkı Valerien Ismael'in Beşiktaş'ı gibi. Peki binlerce, belki milyonlarca Fenerbahçe taraftarı bunu görüyor ve söylüyorken neden bu kadar ısrar hocam? Anlamak zor. Fakat Fenerbahçe için iyi giden bir şey varsa o da henüz hiçbir şeyin bitmediği. Ligde henüz 9 maç ve ortada duran 27 puan varken Fenerbahçe ve lider Galatasaray arasında sadece 6 puan fark var. Ama sonuç ne olursa olsun ben şahsen Fenerbahçe'nin Jorge Jesus'la, Jorge Jesus'un da Fenerbahçe ile yola devam edeceğini sanmıyorum. Neler olacağını göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Futbol izlemeye devam edin.